Kanalımdan herkese merhaba, ben Gül. Kayseri'den sevgiler, selamlar. Çamaşır makinesi çamaşırlarımızı neden yırtar deler? Bu konuyla ilgili küçük bir araştırma yaptım ve sonucunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha öncesinde kanalıma abone değilseniz eğer abone olup zili aktif hale getirirseniz yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi delinmiş bir kıyafet. Makineden kıyafetlerinizi aldığınızda böyle yırtıklar, delikler görüyorsanız eğer bu noktalara dikkat etmeniz gerekiyor. İlk olarak çamaşırlarımızın ceplerine dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle bozuk paralar olabiliyor ceplerimizde ve bu bozuk paraları fark etmeden böyle makinaya atıyoruz. Makinanın görünmeyen kısımlarında kalabiliyor bu şekilde ve bunlar da çamaşırlar yıkanırken kıyafetlerimizi yırtabiliyor. Hatta bu aralara sıkışıyor bazen, görünmez bir hal alıyor. Maalesef çamaşırları yırtabiliyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Cebimizde bozuk para bulundurmayalım. Ayrıca yine ceplerimizde böyle tokalar olabiliyor veya kıyafetlerimizin üzerinde kalabiliyor. Tokalar da yine kazana düşebiliyor. Çamaşır makinesinin kazan bölümünde ve görünmez bir hal alıyor. Uç kısımları da çamaşırlarımızı yırtabiliyor. Bunları da yine cımbızla çekerek çıkarabiliriz. Ayrıca kürdanlar. Bunları da sıkça yaptığımız bir hata, kürdanlar ve jilet. Ceplerimizde yine jilet de unutabiliyoruz. Bunlar da yine makinenin bir kenarında kalabiliyor ve çamaşırlarımıza zarar verebiliyor. Ayrıca kıyafetlerimizde kullandığımız çengelli ve toplu iğneler. Bunlar da kıyafetlerimizin bazı yerlerinde kalabiliyor ve makineye kıyafetle birlikte attığımızda zarar verebiliyor. Kazana düşebiliyor, görünmeyen kısımlara, hatta bu lastik kısmında kalabiliyor. Lastiği temizlerken buraya dikkat edelim. Lastiği açarak iyice bakalım. Veya kıyafetlerimizde böyle çengelli iğneler bulunabiliyor. Bunları alarak makineye atmamız gerekiyor. Kıyafetteki bu çengelli iğneleri de alalım. Çamaşırdaki yırtılma ve delinmenin diğer bir nedeni ise aşırı yük. Makinemize yüklediğimiz çok fazla çamaşır baskı yapıyor ve bu kısımlara sıkışabiliyor. Şöyle bir örnekle göstermek istiyorum.
Buralara özellikle baskı yapıyor. Çamaşırın bir kısmı buralara sıkışabiliyor şu şekilde ve tambur dönerken de lastiği böyle sürtünerek çamaşır döndüğü için çamaşır yıpranabiliyor, hatta delinebiliyor. Özellikle bu kısımlar tırtıklı ise buralara dikkat etmek gerekiyor. Lastiğimiz dalgalı bir şekil aldıysa veya tırtıklı bir görüntüye sahipse lastiği değiştirmek gerekiyor. Çamaşıra zarar vermemesi için bu kısımların böyle düzgün olması gerekiyor. Tırtık veya dalga olmaması gerekiyor. Ayrıca çamaşırlarımızı çok yüksek devirlerde sıktırdığımız takdirde de yine çamaşırlarımız yıpranabiliyor. Mümkün olduğu kadar düşük devirlerde sıktırmaya gayret edelim. Şimdi makine kazanından kaynaklı olan bir problemden bahsetmek istiyorum. Kazanda çapaklar olabiliyor. Bunları nasıl öğrenebiliriz? Elimize bir tül çorap geçiriyoruz bu şekilde ve kazanı böyle kontrol ediyoruz çapak var mı diye. Ayrıca kazanın deliklerinden içeriye düşmüş olan iğne, metal parçalar veya plastik parçalar olabilir. Bunlar da elimize batabilir. Bu noktada dikkatli olmamız gerekiyor. Kazandan içeriye düşen parçaları da cımbızla çıkarabiliriz. Ayrıca kazanda çapaklar var ise eğer bu kontrolümüz esnasında tül çorap kaçacaktır. Çoraba zarar verecektir. Şu kısımlarda kontrol ederim. Buralarda da çapaklar oluşmuş olabilir. Tül çorap ile denemek istemezseniz eğer pamukla da deneyebiliriz. Şimdi bir de pamuğu göstermek istiyorum. Küçük bir parça pamuk alarak da aynı işlemi yapabiliriz. Şu şekilde kazana yine aynı şekilde böyle sürtüyoruz. Çapak bulunan kısımda küçük bir pamukçuk kalacaktır. Pamukçuğun kaldığı kısımlarda problem var demektir. Onları düzeltmemiz gerekiyor. Bu noktalara da böyle pamukla müdahale ederek nerelerde çapak olduğunu bulabiliriz. Çapak problemini nasıl çözüyoruz? Zımpara kullanmamız gerekiyor fakat çok fazla iri dişli zımpara olmaması gerekiyor. Bu iri gözleri, iri taneleri olan bir zımpara, şöyle göstermek istedim. Bununla kesinlikle kazana dokunmayın. Sıfır zımpara olması gerekiyor bu su zımpara. Bununla yapıyoruz. Sıfır zımpara ile yaptığımız takdirde kazana zarar vermeyiz. Diğer iri gözlü olan zımparalarla kazana müdahale etmeyelim.
Zımparadan küçük bir parça kestim. Bunu hafif bir su ile ıslatıyorum. Soğuk veya sıcak olması fark etmiyor. Ve daha sonrasında çapak bulunan kısma hafif dairesel hareketlerle bastırıyorum ve çapak gidinceye kadar bastırmaya devam ediyorum. Yuvarlak hareketler bu şekilde. Çapağı bu şekilde düzeltebiliriz. Bu noktada tekrar etmek istiyorum. Çok iri dişli, çok iri gözlü zımparalarla bu işlemi yapmayın. Kazana zarar verirsiniz. Ben sıfır zımpara kullandım. Yani sıfır gözlü, sıfır dişli zımpara kullanıyorum. Bu ayrıntıya dikkat etmemiz gerekiyor. Zımparaladıktan sonra çapağın gidip gitmediğini kontrol etmek için elimize yine tül çorap veya pamuk alalım ve çapağın bulunduğu kısma elimizi bastıralım. Çapak gitmişse eğer tül çoraba zarar vermeyecektir veya pamukçuk kalmayacaktır. Çapak gitmemişse eğer tekrar zımpara ile hafif bastırarak çapak gidinceye kadar bu işleme devam edelim. Makine kazanına kaçmış olan yabancı maddeler, kırılmış toplu iğne, küçük cam parçaları, metal parçaları gibi parçaları kendimiz çıkarabiliyorsak çıkaracağız. Çıkaramıyorsak servisi çağıracağız ve servisten yardım isteyeceğiz. Kesinlikle makineyi sökmeye kalkışmayın. İçinden çıkamazsınız. Bunu muhakkak yetkili servise bildirmeniz gerekiyor. Son olarak çamaşırlarımızı çok yüksek sıcaklıklarda yıkamayalım. Çok yüksek devirlerde sıktırmayalım ve makinemize çok ağır yük yüklemeyelim. Bunun dışında makine temizliğimize de dikkat ettiğimiz takdirde makine çamaşırlarımıza zarar vermeyecektir. Video ile ilgili beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım.